Bir çoban, padişahın kızına olan aşkı için nelerden vazgeçebilir? Genç delikanlı, aşık olmuştu. Ancak sevgilisinin ismini biliyor, başka bir şey bilmiyordu. Belki de konuşmaya mecali yoktu. Arkadaşı, onun halini anlatıyordu. Gözleri günlerdir uyumadı efendim, dedi arkadaşı. Yemiyor, içmiyor. Aklı fikri gecesi gündüzü o kız oldu. Ne desem fayda etmiyor, son çare olarak size geldik. Oysa sen bir çobansın, o ise padişahın kızı. Davul bile dengi dengine derler, dinlemiyor efendim. Ama galiba aşkın gözü kör olur derler değil mi? Yaşlı adam, bu sırada iskelet gibi zayıf, saçı sakalına karışmış, gözleri aşktan başka bir şey görmeyen genç çobanı süzüyordu. Derin bir nefes aldı, ardından nefes almadan konuşmaya devam eden delikanlıya dönüp gülümsedi. Kolay evlat, kolay, dedi. Çaresizseniz, çaresizsiniz ve yavaşça anlatmaya başladı. İki genç çoban, bu dağ kulübesinde dertlerine derman aradıkları yaşlı adamın aslında padişahın bütün sırlarını paylaştığı bir bilge olduğunu bilmiyorlardı. Yıllar önce padişah, bu bilgiyi tanıyıp sevdiğinde tek bir şey istemişti ondan, burada yaşamaya devam edecekti ve kimse kim olduğunu bilmeyecekti. O günden beri bu kulübede yaşıyor, gelen geçene yardım ediyor, nasihat veriyordu. Padişahın kızının aşkıyla eriyen genç çoban ve yanındaki arkadaşı, bu garip ihtiyarın padişahın gönlünde bir sultan olduğunu nereden bilsinlerdi? Aşık genç ihtiyarın anlattıklarını dinledikten sonra, çaresizliğinin ortasında bir umut ışığı bulmuş gibi sordu. Gerçekten bu kadar kolay mı efendim? Yani o mağarada kırk gün boyunca Allah dersem sevgilime kavuşabilir miyim? Onunla evlenebilir miyim? Evet, dedi bilge. Kırk gün boyunca mağarada gece gündüz Allah diyeceksin. Kırk gün sonra padişahın kızı senindir. İki dost hemen yola çıktılar. Aşık çobanın yüzüne kan gelmiş, dizlerine güç, yüreğine umut dolmuştu. Arkadaşına sarıldı, elinde tesbih, gönlünde aşk, yüzünde umutla mağaranın yolunu tuttu. Geldiği gibi hemen diz çöktü, dualar etti, gözlerini kapattı, kalbini padişahın kızına bağladı. Elinde tesbihi, dudaklarından dökülmeye başladı. Allah! Günler geçtikçe, genç adamın mağarada yaptığı bu ibadet köylerde bir söylentiye dönüştü. Herkes birbirine mağarada Allah diyen gençten bahsediyordu. Köy meydanında, tarlada, çeşme başında herkes bu genç adamı konuşuyordu.
Aşık çobanın arkadaşı, dostunun durumunu merak ediyordu. Üç hafta geçtikten sonra mağaraya geldi. Genç adamın gözleri kapalıydı. Uyuduğunu düşündü ama tesbihi hala parmaklarının arasında geziniyordu. Bu nasıl bir uyku diye düşündü. Genç adam gözlerini açtı ve günlerdir yalnızlıkla paylaştığı hisleri arkadaşına anlatmaya başladı. Kırk günün yarısı geçti. Ben durmadan Allah diyorum ama ne padişahın kızı var ne de bir haber. Acaba? Diyecek oluyorum ama vazgeçiyorum. Vedalaştılar. Arkadaşı mağaradan çıkarken aşık çobanın gözlerindeki değişiklik dikkatini çekti. Aşık çoban yeniden eline tesbihini aldı, gözlerini kapattı ve sustu. Gece sustu, mağaranın duvarları sustu, zaman durdu, sadece bir söz kaldı. Allah. Kırk gün dolmaya üç beş gün kala, genç dervişin şöhreti tüm ülkeye yayılmıştı. Sonunda sarayın koridorlarında da konuşulur oldu. Meselenin aslını öğrenmek isteyen padişaha, başveziri bu dervişin bereket getireceğini ve mutlaka ülkelerinde kalması gerektiğini uzun uzun anlattı. Padişah ne yapması gerektiğini bildiği halde nasıl yapması gerektiğini bilemediği için dağ kulübesinin yolunu tuttu. Bilge ihtiyarın önünde diz çöküp derdini anlattı. İhtiyar bilge tebessüm ederek, "Neden Kerimenizin nikahını teklif etmiyorsunuz sultanım?" dedi. Şaşıran padişah, "Nasıl yani, kabul eder mi?" diye sordu. Kırkıncı günün güneşi batmak üzereydi. Padişah ve ihtiyar bilge en önde, ardından vezirler ve halktan meraklı bir kalabalık mağaraya doğru yürüdüler. Aşık çoban kendinden geçmişti, tesbihiyle bir olmuştu. Gelenler içeri girdiklerinde bir tesbihten başka bir şey bulamazlardı. Padişah dikkatlice içeri girdi ve sessizce, "Efendim, sizi ziyarete geldik," dedi. Aşık çoban yavaşça başını çevirdi, sonra tüm vücuduyla döndü. Gözlerinde en ufak bir şaşkınlık emaresi yoktu. Herkes heyecan içindeydi. Padişah meramını anlattı ve çeşitli tekliflerde bulundu. Ne saray, ne vezirlik, hiçbirinde gözü yoktu dervişin. "Efendim," diyebildi padişah son olarak, "benim bir kızım var efendim. Zat-ı alinize layık değil belki ama lütfeder nikahınıza alırsanız bizi bahtiyar edersiniz." Kırk günlük çile nihayet bitmişti. Aşık çobanın genç arkadaşı sevinçten ağlıyordu. Herkes genç adamın cevabını bekliyordu. Usulca doğruldu, etrafına baktı ve gözlerini padişahın gözlerine dikti. Kendinden emin bir ifadeyle, "Hayır," dedi. "Kızınızı istemiyorum."
Bir anda ortalık sessizliğe büründü. Padişah mahzundu, halk hayret içindeydi, vezirler şaşkındı, bilge tebessüm ediyordu. Aşık çobanın arkadaşı yaşlı gözlerini silip ileri atıldı ve dostuna fısıldadı. Ne yapıyorsun? Kırk gündür bu çileyi ne için çektin, neyi reddettiğinin farkında mısın? Aşık çoban gülümsedi ve ihtiyar bilgeye bakarak, "A dostum," dedi, "ben kırk gün padişahın kızı için Allah dedim. Allah padişahı ve vezirlerini ayağıma getirdi. Ya bir de Allah için Allah deseydim,